Programımızın bu bölümündeki konuğu mali müşavir sevgili Mustafa Toprak. Ofisine konuk olduk. Özellikle mali müşavir kimdir, kime denir, neler yapar? Tabii bunun yanı sıra da gündemdeki birkaç konuyu da ele alarak güzel bir röportaja imza atmayı düşünüyoruz. Tabii öncelikle Mustafa Toprak'ı tanımakla başlayalım. Merhabalar Mustafa Bey.
Merhabalar efendim.
Ee, hoş bulduk.
Hoş geldiniz öncelikle.
Siz de programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Ee, hem sizi tanıyalım hem mesleğimizi tanıyalım. Ee, izleyicimizle başlangıcı böyle yapalım.
Evet. Teşekkür ediyorum. Ee, yaklaşık sekiz yıldan beri mali müşavirlik görevi yapmaktayım. E, bununla alakalı hem yüksek eğitimler aldık, hem e, vergi mevzuatıyla alakalı eğitimler aldık. Mesleğimize başladık. E, Kırıkhan ilçemizde hizmet vermeye devam ediyoruz. Çalışıyoruz, çabalıyoruz inşallah.
Evet. Mali müşavir kime denir, neler yapar onu da paylaşalım.
Aslında şöyle, mali müşavir e, çok daha geçmiş olan bir meslek.
Hı hı.
bin sekiz yüzlü yıllara kadar da dayanan bir meslek.
Bir meslek. Önemli de bir meslek.
Tabii çok önemli bir meslek. E, Türk vergi sistemi için önemli bir kariyeri olan bir meslek mali müşavirlik. Zor da bir meslek.
Hı hı.
Mali müşavirler e, şirketlerin, işletmelerin gelir gider kayıtlarını, defterlerini tutar. Bununla alakalı e, aslında devletle işletme arasındaki köprüyü kurar. E, bununla alakalı e, yıl sonlarında ve dönem işlerinde Gelirler İdaresi'ne, Maliye Bakanlığı'na gerekli bilgileri sunar. Bizim görevimiz budur yani.
Bu noktada önemli bir meslek. Hem ekonomiye hem de belki de tasarrufa katkı sağlamada çok büyük bir payı var.
Çok çok önemli. E, Çünkü kendi ilçemizden bunu örnek verecek olursak biz burada yaklaşık yirmi kişilik bir meslek mensubuyuz. E, Ne yapıyoruz? Devlete karşı olan vergilerin toplam tutarlarını biz bu şehirde biz belirliyoruz. Hani doğrudan ve dolaylı vergilerin aslında doğrudan kısmı direkt biziz. Bununla alakalı gerekli kayıtları yapıp işletmelerin vergi durumlarını bildiriyoruz.
O zaman vergiyi biraz konuşalım. Hem meslek olarak bu alana katkınız hem de nasıl bir işleyiş söz konusu, öneminin ne olduğunu da paylaşalım.
Evet. Şimdi tabii vergi aslında çok teferruatlı ve derin bir konu.
Birçok türü de var.
Aynen, ama biz şöyle başlamak isterim, şöyle söylemek isterim. Ee, Türk vergi sistemi biliyorsunuz e, Cumhuriyet tarihinden sonra ülkemizde artık bin dokuz yüz yirmi üçlerden sonra aşer vergisinin kaldırılmasından sonra yine bin dokuz yüz otuzlarda Merkez Bankası'nın kurulmasından sonra kazanç usulüne dönen bir vergi sistemi ülkemizde başladı.
E, bu ilerleyen dönemlerde daha da gelişti. E, özellikle son dönemde iki bin yirminin hemen başında e, yine beş yüz dokuz nolu bir vergi usul genel tebliğiyle bu bambaşka bir boyut aldı. Elektronik ortamda, yani e, elektronik ortamda fatura, elektronik ortamda irsaliye, e, e-defter tarzı yeni bir boyut kazandı vergi sistemi. Hem vergi kaçırma konusunda e, bazı problemleri yaşamamak için bu tarz bir sisteme girildi. E, mesela dört yüz elli dört nolu vergi usul genel tebliğinden sonra beş yüz dokuza döndük ve daha teferruatlı, daha e, yani incelemesi daha rahat bir sistem halini aldı.
Aynen. Dolayısıyla o verginin denetlenmesi, düzenlenmesi, ödemelerin takibi çok önemli.
Tabii çok önemli.
Burada da katkınız oluyor mesleki olarak.
Tabii biz, biz mükellefe bununla alakalı bilgileri veriyoruz. Hatta bununla alakalı şahsım adına ben seminerler veriyorum. E, sosyal medyadan videolar paylaşıyoruz.
Hı hı. Paylaşımlar yapıyorsunuz.
Tabii bununla alakalı destek olmaya çalışıyoruz.
Tam da bu noktada hem sizinle çalışmak isteyenler olabilir hem de sizi takip etmek isteyenler olabilir. Nerelerde nasıl ulaşsınlar?
Genelde e, Facebook'tan, Instagram'dan ve ayrıca kendi internet sitemiz de var. E, Mustafa Toprak S M M nokta com nokta t r diye. Buradan da bize her zaman ulaşabilirler.
Hı hı.
E, bununla alakalı da biz hani sadece e, kendi mükelleflerimize değil, bazen yeri geliyor sorular da geliyor. Sosyal Güvenlik Kurumu ile alakalı.
Tanışabiliyorlar.
Aslında mali müşavirlik sadece bir defteri tutmak değil.
Değil.
Mali tabloların analizini yapabilmek yani.
Yapmak, belki de çözüm önerileri sunmak. Aynen bu noktada önemli.
Tabii, tabii, tabii.
Ve pandemi içinde olduğumuz bir süreç.
Evet.
Bunun mesleğinize ve dolayısıyla bu tarafa yansıması nasıl oluyor?
Şöyle tabii pandemi süreci keşke hiç yaşanmasaydı.
Hı hı.
Başta bunu söylemek lazım. Ama bununla alakalı e, yetkili kurumlar ilgili kanunları çıkarttılar. Biz pandemi sürecinde işletmelerin e, kısmen veya tamamen durdurulması halinde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bununla alakalı bir desteği var. Ücretsiz izin desteği, kısa çalışma ödeneği tarzı, işletmelere de ayrıca e, ücret desteği sunuldu. Bununla alakalı e, sigorta primlerinin ertelenmesi işlemi oldu. Yani Mart, Nisan, Mayıs aylarının sigorta primleri on, on bir ve on ikinci aylara ertelendi. E, bunun yanında biz burada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Çok önemli bir nokta çünkü. Sadece pandemi sürecinde işletme eğer açıksa, yani pandemi sürecinde devam ediyorsa, faaliyetini durdurmadıysa bununla alakalı bu desteklerin daha sonra işçi ve işverenden faiziyle geri alınma gibi bir durumunun olduğunu, bununla alakalı ilgili kurum bir soruşturma geçirme ihtimalinin olduğunu da mükelleflere bildirmek isterim. Bu da önemli bir nokta çünkü.
Kesinlikle çok önemli.
Ayrıca burada alınan ücretlerin e, işsizlik fonundan karşılandığını, işçi yarın işten çıktığı zaman e, aylık alacağı işsizlik ödeneğinin den karşılandığını da bilmesi gerektiğini söylemek isterim yani.
Sizinle birlikte tabii bir ekiple çalışıyoruz değil mi?
Evet, evet.
Dolayısıyla bir ekibin varlığı bu meslekte de önemli.
Evet, çok önemli. Biz şu an iki mali müşavir, üç tane de stajyer mali müşavirle çalışıyoruz. Ekibimiz çok iyi.
Yeni isimler de yetiştiriyorsunuz mesleğe. Bu da çok değerli.
Tabii, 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 tabii. Kesinlikle çok önemli çünkü bu meslek çok ciddi bir meslek. Türkiye ekonomisine katkıda gerçekten önemli yeri olan bir meslek. Bunu daha da geliştirmek için, daha fazla şeyler öğretmek için elimizden geldiğince stajyerlere de destek veriyoruz.
Gereğini yapıyorsunuz aynen. Şimdi tabii sizler mesleki olarak bütün kanunların varlığından, işleyişten haberdarsınız. Mükelleflerinizi, danışanları bu anlamda tabii ki yönlendiriyorsunuz ama e, bizler bu konuda bilgili miyiz, bilinçli miyiz? Bir mali müşavirle yol almanın e, kişilere faydası, kurumlara ya da mükelleflere faydası ne olabilir, avantajları?
Şöyle demek lazım, mali müşavirlerle mükellefler kesinlikle dirsek temasında olması lazım.
Hı hı.
Yani muhasebe bir işletmenin aslında en önemli kesimi, en önemli ayağı.
Ayağı.
Ee, ben her zaman bunu söylüyorum. Kendi mükelleflerime de söylüyorum. Mali müşavirlerle sürekli irtibatta olun. Mali müşavirlerle sürekli birlikte hareket edin. Çünkü sizin işletmenizle alakalı bir hatada, bir e, farklı bir durumda ciddi cezalarla karşılaşabilirsiniz. Mesela yine bunu kanunla açalım. dört yüz elli dokuz nolu tebliğ var. yedi bin ve üzeri paraların e, nakitin dışında, yani banka kuruluşlarıyla ödenmesi gerektiğini, yoksa bununla alakalı ciddi cezai işlemler olacağını, bunu mali müşavirlerin ayrıca son dönemde mükellefler üzerinde şu şeyde durum da var. E, mükelleflerin banka hesaplarında kesinlikle şahsi işlemlerini kullanmamaları, sadece ticari hesaplarını kullanmaları, bununla alakalı denetimlerin çok olduğunu, buradan da sizin aracılığınızla ayrıca mükelleflere de duyurmuş olalım yani.
Hı hı. Çok önemli konular aynen.
Onun için mali müşavirlerle kesinlikle irtibatı kopartmamak lazım.
Oo. Dolayısıyla K D V çok önemli bir yer mi tutuyor?
Yani şöyle, genelde mükelleflerin en çok e, kullandığı kelime budur. İşte K D V'yi ne yapabiliriz?
Ne yapalım, dahil mi?
Daha K D V dahil mi? E, K D V'siz olursa nasıl olur tarzı. Tabii e, bu aslında bir vergi kaçırmadır. Biz mükelleflere her zaman söylüyoruz. Yani K D V'yi ödeyebilme, ödememe gibi durumunu E, verginin legal olan kısmından, yani vergi kaçınma, kaçırma değil, kaçınma kısmı zaten vergi mevzuatının içerisinde tabii vergi kaçırma birçok ülkede hapis cezası olan bir durum yani.
Suç da ayrıca değil mi?
Biz vergiden kaçınma konusunda e, mükellefe tiyolar veriyoruz. E, bir işletmenin gider potansiyeli belirlidir. E, bu gider potansiyelini geliriyle e, paralel devam ettirdiği zaman e, bazı noktalarda K D V'den yana sıkıntı yaşamayacaktır.
Ne söyleyelim, ne ekleyelim son olarak? Atladığımız bir yer varsa ya da özellikle söylemek istedikleriniz varsa, ilerisi için de bir şeyler planlıyorsanız ekrana taşıyalım son olarak.
Şu, yani şunu söyleyebilirim. E, bütün mükelleflerden, işletmelerden, firmalardan e, kesinlikle ama kesinlikle vergiye çok önem vermelerini, mali müşavirlerle, yeminli mali müşavirlerle, e, kendi bünyelerinde olan iç mali müşavirlerle muhakkak irtibatta olmalarının ve vergisel anlamda çok güzel indirimlerin, yatırımlardan kaynaklanan indirimlerin olduğunu, bundan dolayı vergiden Maliye Bakanlığımız tarafından vergiden bununla alakalı indirim hakları olduğunu ve bunu çok iyi araştırmalarını gerektiğini söylemek isterim.
Gerektiğini.
Ayrıca sizler de geldiniz, bizi çok mutlu ettiniz. Kırıkhan'ımıza da hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.